Sonic niye buraya geldik? Eggman'den kurtulmak için geldik diyoruz. Ya of ya. Vallahi ben Green Hill da güzeldi ya. Tabii güzel ama bir süre burada kalacağız. Neyse ne yapacağız? Benim insan arkadaşımın evine gideceğiz. Orada falan kalacağız biraz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Olaylar işte böyle Melon ya. Ha tamam o zaman ya. Hadi biraz oturalım falan öyle yani. Konuşalım, sohbet, muhabbet edelim. Haklısın Melon. Hadi oturalım. Niye beni çağırdın Eggman? Infinite. Efendim? Sonic'lerin nerede olduğunu biliyorum. Seni oraya götür götüreceğim ve sen onları haklayacaksın, tamam mı? Ve sonra ben Sonic ve arkadaşlarının tüylerini alacağım ve en güçlü bir olacağız. Ha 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 ha. Tamam Eggman. Bir de yediğin ay ya. <laughs> En güçlü ben olacağım. En güçlü ben olduktan sonra onu öldüreceğim. Ha ha. Ya bir kapının önünde hava alayım ben ya. Dur. Oradaki de kim? Aha. Seni öldürmeye geldim Sonic. Hayır. Gel buraya. Ah, al sana Sonic. Ah. Ah. Ne oluyor? Sen de kimsin? Ben Infinity ve seni öldürmeye geldim. Anca onu öldürürsün bak ama. Gel buraya. Ya. Asıl sana. Ne? Ne oldu? Arkana geçtim. Benim hızımın farkını al. Ya. Aa. Sen hızlı olabilirsin. Ama ben de güçlüyüm. Ben tanrıyım. Ben tanrıyım. Zayıf, zayıf, zayıf. Ah. Neden her şeyi tekrarlayıp duruyorsun?
Beni yenebilecek, yenebilecek kadar güçlü değilsin Sonic. Ben değilim. Ama ekibimiz öyle. Neyden bahsediyorsun? Bundan bahsediyor. Infinity misin nesin bilmem ben. Adamsın. Knuckles. Ah, hayır, yumruğu güçlüymüş bunun. Gel Infinity. Gel. Ne oldu? Korktun mu? Ah, benim korktuğumu mu sanıyorsun gerçekten? Ben korkmam. Korkuturum. Ah. Ay. Hayır. Benim gücümün farkına var. Hayır, bir de uçuyor. Hayır. O uçuyorsa ben de uçuyorum. Al. Siper ederim böyle seni. Gel buraya. Hayır. He. Aa. Sıra sende Knuckles. Tamam. Yumruklama vakti. Kaos zümrütü. Kaos zümrütü mü? Ah. Al sana. Ah, ikimizi de devirdi. Ne yapacağız? Sonic, anladığım kadarıyla bunu tek öldürmenin yolu göbeğindeki kaos zümrütünü almak. Ah. Uf, nasıl alacağız ki? Eh, ben uçarak dikkatini dağıtacağım. Sen almaya çalış. Peki. Bak Infinity hadi öldür beni hadi. Çok zayıfsın. Aha, çok güçsüzsün. Ben mi güçsüzüm? Ben mi güçsüzüm? Vaa! Aa! Sonic. Ay, ayakkabım çıktı ama bir de çok canım yandı. Ben mi zayıfmışım Tails? Hı? Aa.
Sıra bende değil. Tamam. Sonic. Güldürme beni. Beni yenemezsiniz. Alacağım şunu. Allah, ben senin tüyünü alacağım. Ah. Çok güçlü, ne yapacağız? İçimde bir şey hissediyorum. Ne diyorsun Sonic ya? Şimdi numaralar yapmaya mı başladın? İçimde bir şey hissediyorum. Güldürme beni. Bu da ne? Ben Süper Sonic. Kalk ayağa hadi. Kalktım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sen kendini çok güçlü sanmışsın Sonic. Gel. Daha bitmedi Infinite. Daha ne yapacaksın? Gaz demrede. Hmm. Güçsüzmüşsün. Al sana. Hı. Kaslarının gücüyle bile yapamıyorsun. Daha neyle yapacaksın sen? Bana neyle yapmayı düşünüyorsun? Ha, ha, ha. Gel buraya hadi. Tamam. İyi de şimdi sana ne yapacağım? Ne yapacaksın? Aa! Bunu sen istedin. Bunu ben değil, sen istedin. Bu parlama gücün parlaması. Ateşin değil. Bak senin şu anda parçan parlamadığına göre <laughs> gücün parlamaz. Burnumda kan.
Egemen, bir dahaki düşmanların yok. Daha güçlüsü lazım. Ondan söylüyorum da. <laughs> Helal Sonic. Helal lan Sonic. Şu anda çok sıcağım, bana dokunmayın. Denemek için şunu yapalım. Yani oh. Oh, sıcak ölçerle denedim. Şu anda inanılmaz sıcaksın. Birazdan yanacak sıcak ölçer. Hata veriyor bildiğin. Ah, doğruymuş. Evet doğru da. Yine yendik. Yendik. Şu anda vücudum beş yüz derece. Ne? beş yüz derece mi? Evet. Oha. Galiba güçlü patlamaya yaptın. O gücünü. Yapmışımdır. Helal. Alkış şak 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 şak. Aa! Sondaki şey olmamış gibi sayın. Ve sona gelirim ya artık videonun yani. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Ben R P yaparken eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Like'lar ve aboneler unutulmasın. Seviliyorsunuz. Bay bay.